Arkadaşlar selamlar. Bu videomda sizlere ne gerek vardı, hiç de ihtiyacımız yoktu. Belki böyle bir şey alacağınız, almayacaksınız belki ama merak edenler için, ben merak ettiğim için aldım. Bir e, priz ölçüm cihazı aldım. Yani wattmetre diye geçiyor. Bunu nasıl kullanılacağını da göstereceğim. Ve birkaç tane de cihazda deneyeceğiz. İlk önce açalım. Detaylara girmeden önce açalım kutuyu. Kesmeyen makasımızı alalım. Kesti bu sefer. Hayret. Hemen şöyle çıkartıyorum. Ve ne çıkıyor? Evet. Böyle bir cihaz çıkıyor arkadaşlar. WellHise Almanca herhalde. Şuradaki modeli P M sıfır sıfır iki Plus. Bu onun modeli. Hemen cihazı çıkartıyorum. Bu şekilde cihazı çıkarttım arkadaşlar. Buradaki tuşları ne işe yaradığını çat pat ben biraz biliyorum. Ancak bunun e, detaylı incelemesini yapmadan önce ben de biraz kullanayım. Ondan sonra size de daha detaylı bilgi vermiş olurum. Şimdilik sadece bunun ne işe yaradığını şöyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bunu normal prize takıyorsunuz. Buraya da kullanacağınız cihazı takıyorsunuz. Cihaz çalışıyor ve cihazın çektiği akımı amper cinsinden, watt cinsinden görebiliyorsunuz. Ve ayrıyeten elektrik sarfiyatı olarak ne harcandığı, bedeli ne tuttuğu, bunların hepsini de ölçebiliyorsunuz. Ben şimdi bunu biraz kurcalayacağım. Birkaç cihazı da test ederim. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu ve ne kadar doğru ölçüm yapıyor. Onlara da bakacağım. Farklı özelliklere de bakacağım. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Bekleyin. Arkadaşlar çalışır durumda bir tane bilgisayarımız var. Ve monitörle birlikte şu anda yüz beş watt elektrik çekiyor. sıfır nokta sıfır altı kuruşta bir maliyet var. Şöyle yaklaşık bir saat, bir saate yakındır bu takılı çalışıyor. Ee, bir de bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi, e, bilgisayar ekranı açıkken bu şekilde yüz dört watt çekiyor. Bilgisayarda işlem yaparken de ekstra yüz on watt'a kadar da çıkıyor. Böyle bir durum var. yüz on watt ve doksan watt arasında gidip geliyor çalışırken, yani kullanırken. Bu bilgisayarın özelliklerini söyleyeceğim ben size. Ekranda muhtemelen, e, yansıtırım ya da yazmış olurum. Şimdi ekranı kapatacağım ve farkı göreceksiniz. Şöyle. Ekranı kapattığımda fark ne oluyor? Yani yaklaşık otuz watt gibi bir fark oluyor arkadaşlar. Monitör de belli bir güç tüketiyor.
Yani dörtte biri kadar bir elektrik tüketiyor. Yani bilginiz olsun. Hadi iyisiniz gene. Yani bilgisayarınız açık kaldığında monitörü kapatın eğer kullanmıyorsanız. Bu bile güç tasarrufunu sağlıyor arkadaşlar. Şimdi başka ne yapabiliriz diye düşünürken mesela bir tablet şarj ederken ne kadar bir güç çeker onunla bakalım. Arkadaşlar aynı zamanda şunu da göstereyim. dört nokta altı watt şu anda çekiyor. Kapalı bilgisayar. Neden çektiğini şöyle yapacağım. Şurada ışık var. Işığı yanıyor hala. Denemedim. Ben de bakacağım. dört nokta beş watt'ı şu anda kapatacak mı? Onunla alakalı mı? Monitörün ekranı kapatsam da o dört nokta beş watt'ı hala çekiyor. Neyden çekiyor? Emin değilim. Ama demek ki bilgisayar fişe takıldığında hala güç tüketmeye devam ediyormuş. Şu anda şarj aletimiz takılı ve herhangi bir şey göstermiyor. sıfır nokta sıfır gösteriyor. Bakalım tabletimiz bu. Tabletimizi taktığımızda ne kadar bir elektrik çekecek. Şu anda takılı tabletimiz ve bakıyoruz ne kadar elektrik çekiyor. on bir nokta sekiz watt gibi bir elektrik çekiyor. Ya bu tekabül bir saat böyle beklesek ne eder? Tam emin değilim. Ben hesaplayamıyorum da. Bir saatte bekleme şansım yok. Bunun ne kadar elektrik tüketeceğini de hesaplayabiliriz aslında. Nasıl yapabiliriz? Bir saatte yüz watt elektrik tüketip altı kuruş harcayan bir cihaz. Eğer on bir watt tüketiyorsa on iki watt ya da on bir nokta yedi watt kaç para tüketir? Oradan içler dışlar çarpımı kısa bir hesapla bulabiliriz. Arkadaşlar eğer böyle ölçüm yapmamı istediğiniz cihaz varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Arkadaşlar kutu içeriğine baktık. Cihazı test ettik. Biraz da almayı düşünenler için böyle özelliklerini falan geçelim. Ben almadan önce farklı farklı sitelerden farklı farklı, farklı videoları izledim. Bunu almaya karar verdim. Şimdi bunun on altı ampere kadar ve iki yüz otuz olması lazım. Watt'a kadar bir, e, işlem görme gücü var. Üzerinde dört tane tuşu var arkadaşlar. dört tuştan şu ortada bir tane de reset tuşu var. Bu reset tuşunu en son göstereceğim. Şimdi burada cost yazan tuş aslında bizim bu çektiği gücü hesaplarken hangi birim fiyat üzerine hesaplaması gerektiğini bize söylüyor. Hani biz onu girmemizi sağlıyor bize. Şöyle açtığımızda ilk önce basılı tutuyoruz. Ben seksen kuruş olarak ayarlamıştım. Basılı tuttuğumuzda şu anda, e, birim fiyatı girebiliriz. Bir kere bastığımda ilk hane, bir kere daha bastığımda ikinci hane, bu şekilde aşağı yukarı da şu tuşlarımızla up ve down'la yaparak birim fiyatını girebiliyoruz. En son cost'a basıyoruz. Sonra ayarlanmış oluyor zaten.
Şimdi bunu geçtik. Function menümüz aslında bizim. Function'a bir kere bastığımızda burada az önce çalışırken bize zaten gösterdiği ekran default ekran, bu standart ekranı. Aşağıda birim fiyat, ne kadar elektrik çektiği, çektiği elektriğin ne kadar maliyeti olduğunu, üstte watt cinsinden bilgisi ve en üstte de ta geçen süreyi hesaplıyor, söylüyor bize arkadaşlar, bize bildiriyor. Bu arada ekran fişte değilken hemen gidiyormuş. Bayağı kısa sürüyor. Bir kere daha bastığımızda arkadaşlar, mesela taktınız bunu, kullanıyorsunuz. Toplamda kaç kilowatt e, kullanmış, güç çekmiş, onun hesabını buradaki ekrandan görebiliyorsun. Aşağıda şurada day yazıyor. Kaç gün kullandığınızı gösteriyor size. Bir kere daha basıyorum. Burada arkadaşlar volt cinsinden sizin kullanmış olduğunuz elektriğin kaç volt olduğunu ve hertz derler, elektrikçiler bilir. Ben de çok hakim olmadığım için bilemiyorum. elli hertz gösteriyor muhtemelen. Hertz'i gösteriyor. Bir kere daha basıyorum ve burada da zaten Power Function diye bir özellik var. Bunu bilmiyorum ama üst taraftaki A amper, ne kadar güç amper ne kadar amper çektiğini gösteriyor. Bir kere daha basıyorum. Burada da arkadaşlar cihazı kullanırken o cihazın çıkmış olduğu en düşük watt cinsinden elektrik e, elektriği gösteriyor bize. Bir kere daha basıyorum. Burada da tam tersi watt cinsinden o cihaz çalışırken en fazla high, yüksek demek. E, watt cinsinden ne kadar e, en fazla ne kadar e, elektrik çekmiş onu gösteriyor. Ve en sonunda yine birim fiyatı gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanışlı bir cihaz. Eğer e, hangi ürününüz e, kaç watt elektrik çekiyor onu öğrenmek istiyorsanız bu şekilde böyle bir cihaz alabilirsiniz. Eğer isterseniz hani şunun videosunu çek derseniz onun videosunu çekip atabilirim. E, şu an benden bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi eklemek istediğiniz bir şey ya da sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda lütfen belirtin. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.